Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi bugün 500 evler tarafındayız. Viessmann yarı yoğuşmalı bir cihazımız var. Böyle göstereyim. Müşterimizin şikayeti fot arızasıydı. F0D arızası yani fot. Yoğuşma kabımız doluydu. Onu temizledik, arızasını çözdük ve müşterimiz bakımını yapın dedi. Yoğuşma kabından çıkanlar bu parçalardı. Şöyle göstereyim. Bakın. İçi şey bağlamış. Bu parçalardı. Bunlar fot arızasının yoğuşmayı tıkadığı için fot arızasına geldik. Evet, fanımız böyle. İlk fabrikasyon vidasını biz söktük. Gördüğünüz üzere içi berbat durumda. Bunları temizleyeceğiz. Şöyle gösterelim. Kombimizin içi bu şekilde. Yani yıllardan beri bakım yapılmamış. İnşallah bakımlarını yapıp müşterimize teslim edeceğiz. 0538 652 49 80 Şahin Bey, Gaziantep. Lütfen her 2 sene bir kombi bakımımızı, petek temizliğimizi yaptırmayı unutmayalım. Evet, fanımızı yıkıyoruz. Şöyle gösterelim. Herhalde yıllardan beri yıkayan olmamış. Çünkü orijinal fabrikasyon cıvatalar var bunlarda arka tarafta. Onlar daha sökülmemişti. Biz söküyoruz. Bakın şöyle gösterelim. Akan suya bakın. Bakın içi açılıyor şu anda. Lütfen her 2 sene bir kombi bakımı, petek temizliğimizi yaptıralım. Ya bu fanlar böyle 2 sene bir temizlenmezse içinin kurumunu görüyorsunuz. 2 sene bir temizlenmezse kart arızası, burada bobin var, bobin arızasına yol açar. Lütfen her 2 sene bir temizleyin. Bakın buralar hep şey tutmuş.
Kurum.
Gördüğünüz üzere daha temizleyeceğiz. Evet, fanımızın son hali. Görüyorsunuz ilk gün gibi tertemiz. Evet, kombilerimizi bakımlarını yaptık. Gördüğünüz üzere tertemiz. Şimdi düzüp müşterimize teslim edeceğiz.
Osman Ustam, kombimiz çok güzel çalışıyor. Allah razı olsun. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık. Allah'ım sana hayırlı müşteriler göndersin. Hayırlı bol kazançlar diliyorum. Saygılar.